Beyler kalk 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 kalk. Acil durum kodu geldi, kalk. Kalk hadi oğlum, kalk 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 hadi.
Operasyon mu var?
Lan bu ne hal, sen böyle mi uyuyorsun?
Ee, sen böyle uyumuyor musun?
Postalları çıkarsaydın bari be.
Aga ben postalları çıkarınca kendimi çıplak gibi hissediyorum ya.
Abi yuh ya.
Oha!
Hadi ben sizi dışarıda bekliyorum hadi.
Lan adam rüyasında bile çatışacak ya. Hadi kalk kalk hazırlan hadi.
Barut bir, Barut iki. Temiz. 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 Temiz.
Temiz. Temiz. Hedef etkisiz hale getirildi. Temiz. Temiz. Temiz.
Başardınız. Beş dakika on iki saniye. Tebrikler. Rehavet. En büyük düşmanımız. Göz kırpma süresi kadar bile gaflete düşmeye hakkınız yok sizin. Al işte bütün tim gitti. Karşınızdakiler hain. Alçak. Acımasız. Kahpe. Tilki kadar kurnaz. Siz daha kurnaz olacaksınız. Daha dikkatli olacaksınız.
Komutanım bunu neden yapıyorlar?
Bu psikolojik bir savaş Yavuz. Doğrusal olmayan bir savaş. Yani bunu hep yapıyorlar.
Onlar da yalan olduğunun farkında zaten.
Bizi katil gösteriyorlar ama.
Biz katil miyiz?
Değiliz Allah'a şükür.
Moralinizi bozmayın. Biz işimize odaklanalım. Bu Yusuf'u almanın vakti geldi. Nerede olduğunu biliyor muyuz?
Evet. Ama Yasin ve Karabatak'ın dediğine göre ev çok sıkı korunuyor. Hatta dün silahlı çatışmaya girmişler.
Biliyorum. Bu işin arkasında Çolak'ın olduğuna eminim komutanım. Bir tokat çakmanın vakti geldi. Geçiyor bile. Hadi hazırlanıp çıkın. O çocuğu istiyorum.
Emredersiniz komutanım.
Yusuf şu an içeride. Ama etrafında silahlı adamlar var.
Emin misin içeride olduğunu?
Evet, kesinlikle içeride.
Ne yapacağını biliyorsun. Biliyorum.
Elimizdeki tüm bilgi bu. Allah yardımcınız olsun.
Eyvallah.
Daha dün gecenin hesabını vereceksin bana.
Siz şu işi bir halledin de orası kolay.
Teslim olun! Etrafınız sarıldı. Hiçbirinize bir şey olmayacak. Temiz!
Temiz!
Komutanım bir dakika. Tuzaklamışlar.
Hadi acele et. Tünelden kaçmışlar.
Kısa sürecek.
Gerizekalılar. Gel.
Selam aşkım.
Hastiktir. Askerler etrafımızı sarmışlar. Anasını sikim öyle işin.
O Yusuf sana görünmeden nasıl çıktı o evden?
O evden çıkmadı ki. Başka evden çıktı.
Tünel vardı. Aynen öyle.
Evin altında tünel var. Biz eve gireceğiz, geldiğimizi biliyor olacaklar. Tünelden kaçacaklar. Geveze sen adamları orada karşılayacaksın. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı komutanım.
Ne olursa olsun Yusuf'u canlı ele geçirmemiz lazım.
Adalete teslim olun.
Olmayın, olmayın. Delikanlı gibi çıkıp çatışın lan.
Hacı sen bir sus ya.
Teslim olmayacağız.
Tamam komutanım.
Akrep iki, Akrep bir.
Akrep bir, Akrep iki.
Tünele giriyoruz.
İçerideler, çatışacaklar.
Çocuğu sağ alalım.
Anlaşıldı.
Başla! Yusuf'u da alın. Benden kaçın. Haydi!
Geliyorlar, aşağıdalar. Sarı ile ekip burada. Etrafımızı sardılar.
Yusuf'un evine basmışlar.
Yusuf. Ya ölün ya öldürün. Sakın teslim olmayın, duydun mu? Gerekirse sıkacaksın kafana.
Ne yapacağız? Ya Yusuf alırlarsa?
Almayacaklar. Duydun mu?
Almayacaklar!
Burası temiz.
Yusuf nerede? Nerede lan bu?
Kal orada. Dur. Kal. Sakın. Sakın yapma.
Yusuf dur! Yapma!
Teslim olmayacağım.
Olacaksın. Kimse sana zarar vermeyecek, dur. Bak şimdi ben senin yanına geleceğim. O bombayı bana vereceksin, tamam mı?
Komutanım dikkat edin.
İndir silahı.
İndir silahı, indir.
Komutanım.
İndir! Yusuf. Kaç yaşındasın sen?
on yedi.
Önünde daha kocaman bir hayat var Yusuf.
Öldüreceksiniz beni.
Kimse sana zarar vermeyecek. Söz veriyorum sana.
Yaklaşma! Yaklaşma!
Anan baban yok mu senin?
Var.
Üzülmeyecekler mi sen ölünce?
Üzülsünler.
Bak biz sana zarar vermeye gelmedik. Asla. Öfkelisin biliyorum. Ben de öfkeleniyorum bazen. Hepimiz öfkeleniyoruz. Bu ülke hepimizin Yusuf. Biz de burada olmaktan mutlu değiliz. Çatışmaktan.
Siz bizi öldürüyorsunuz.
Biz sizi öldürmüyoruz. Biz sizin içinizdeki katilleri öldürüyoruz. Ne geçecek eline kendini patlatınca? Ha? Bak şu içeride yatanlara. Kimse üzülmeyecek onlar için. Belki anası babası. Ne dedi sana Çolak? Kendini öldür dedi değil mi? Ha? Bak gördün mü? Umurunda değilsin onun. Ya anladın mı? Kimsenin umurunda değilsin. Bu içeride yatanların da. Ama benim umurumdasın Yusuf. Hem de çok umurumdasın. Hadi ver şimdi onu bana. Hadi ver Yusuf, hadi. Hadi ver.
Tamam. Tamam gel. Tamam. Tamam geçti. Geçti tamam, sakin ol, sakin ol.